Şimdi yemek yapıyorum. Evet. Gelinimle birlikte. <laughs> Bir gelinim de çekiyor.
Vele- Velente yapıyoruz. Afyon usulü velente.
Afyon usulü verense.
Usulü, evet.
Tarifini alabilir miyim lütfen? Herkes istiyor. Nasıl olacak bu şimdi?
Bana gülme geliyor. <laughs> Bu videoyu.
Burada bu, gösterir misin Dilara makarnayı lütfen?
Evet, bu Afyon usulü kesme makarnamız şu an haşlandı.
Hmm. Evet.
Daha sonra bunun üzerine yoğurt yapacağız. Yoğurttan sonra da kıymalı yaptığımız harcı koyacağız.
Kıymanın içinde üç tane sarımsak var, soğanı var, karabiberi var, kıyma var. Ama bu kadar bol kıyma koymuyoruz tabii ki.
Evet. O kıymayı ileriki zamanda da kullanmak için biraz çok kalın.
Yani bu tarif gelinim Afyonlu olduğu için Afyon yemeği yapıyoruz. Her, herkese tavsiye ederim.
Evet.
Öbürkü gelinim de Muğlalı. Bir dahakine size onları...
Bir dahaki videomuzu da onunla çekeceğiz. Evet, şimdi badem ekliyoruz.
Evet. Bakalım ne kadar beğeni gelecek. Merak ediyorum kimler yorum yapacak. Ama şu an bizi görebiliyor musunuz bilmiyorum. İki kişi bir yemeği yap.
Evet.
Çok güzel, elleri çok güzel, lezzetli. Teşekkür ederim. Bugün bizi kahvaltıya aldı kızım.
Evet.
Evet, sabahtan geldik.
Keşke kahvaltıyı da çekseydik.
Ya kahvaltıyı unuttuk çekmeyi. Daha yeni abone olduğumuz için kusura bakmayın.
Evet, kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dileriz.
Evet.